seyyid olan Sayın Adnan Oktar'ın Hazreti Davut Aleyhisselam'a kadar uzanan seceresi. Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in kızı, Hazreti Fatma'dan olan torunu Hazreti Hasan soyundan gelen kişilere İslam kültüründe şerif adı verilir. Hazreti Muhammed Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in diğer torunu olan Hazreti Hüseyin'in soyundan olan şahıslar da olarak adlandırılırlar. Hazreti Hasan'ın ve Hüseyin'in şehit edilmelerinden sonra Seyitlerin göç hareketleri iyice hız kazanmıştır. Seyit olan Sayın Adnan Oktar'ın aile büyükleri de Hülagu fitnesi sırasında Kafkasya'ya göç etmiş, daha sonra Osmanlı-Rus savaşları ve Rus-Kafkas savaşları esnasında Osmanlı'ya sığınıp Ankara Bala'ya yerleşmişlerdir. Sayın Adnan Oktar'ın dedesi Ömer Bey'in dedesi Beslen Arslan Kasayev'in kökeni Nogay Hanlığı'na dayanmaktadır. Beslen Arslan Kasayev'in ailesi Arslanoğulları olarak da tanınmaktadır. Arslanoğulları, 1827 yılında Kafkas Valiliği için hazırlanan bir belgede adı geçen 21 Seyit ailesinden biridir. Rusya Federasyonu, Stavropol Federal Arşivinde yer alan 17 Temmuz 1827 tarihli orijinal belgenin fotokopisi, Arşiv No. 48, Cilt 2, Dosya No. 853. Bu tarihi belgede Kara Nogay ve Yediskul bölgesinde yaşayan Nogay Seyitlerinin kimlikleri ve aileler hakkında bilgiler mevcuttur. Bu bilgiler bir liste halinde düzenlenmiş olup listede 3. sırada Adnan Oktar'ın dedesinin dedesi olan Besten Arslan ve ailesinin kaydı bulunmaktadır. Adnan Oktar'ın dedesi Ömer Bey Kafkasya'da doğmuş, 1902'de Ankara Bağla kasabasına yerleşmiştir. Ömer Bey'in babası Hacı Yusuf, Hacı Yusuf'un babası ise Rus arşivlerinde Seyit olarak kaydı bulunan Beslen Arslan Kasayet'tir. Adnan Oktar'ın babasının ismi resmi kayıtlarda Yusuf Oktar Arslan olarak geçmektedir. Arslan soyadı Rus kaynaklarında da yer almaktadır. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın soyu ise annesi Hazreti Fatıma tarafından Hazreti Davut aleyhisselama bağlanmaktadır. Hazreti Ali'nin annesi Hazreti Fatıma, Hazreti Davud'un soyundan gelen baş haham Hofnay'ın kızıyla Esed İbni Haşim'in evliliklerinden doğmuştur. Hazreti Fatıma radıyallahu an Abdümenaf Ebu Talip ile evlendi. Bu evlilikten Hazreti Ali dünyaya geldi. Hazreti Ali'den sonra günümüze dek Sayın Adnan Oktar'ın seceresi şu şekildedir. Muhammed bin Ali bin Ebu Talip bin El Hanefiye Medine'de yaşadı. Sultan Kap veya Kegap bin Muhammed Şam emiri. Sultan Hürmüz, Mısır'da. Sultan Halit Sarsari emiri. Sarsari Bağdat Halifeliği'nin en büyük ticari şehridir. Sultan Velid Sarsari emiri. Sultan Kayda veya Kayı'da, Sarsari emiri. Sultan Mevlüt Sarsari Emiri Sultan Ebu El As, Hatay Emiri Sultan Salim Ebu Hanife, Hatay Emiri Sultan Sadık, Hatay Emiri Ebu El Hak veya Abdülhak, Medine'de yaşadı. Sultan Osman, Medine'den Sultan Celalettin Osmanoğlu, İstanbul'da yaşadı. 1638 tarihli arşiv kayıtlarına göre Sultan Celaleddin'in Etem ve Sadettin adında iki oğlu vardı. Sadettin Ahmet, bu kişinin tebliği vesilesiyle Altın Devleti'nden Özbek Han İslamı kabul etmiş ve ardından Altın Ordu Devleti 1312'de İslam Devleti haline gelmiştir. Terme, Altın Ordu'da Kumkent şehrinde yaşamıştır. Karapçı, Terme oğlu, Güney Kazakistan Kumkent'te yaşamıştır. İslam Kiyak, Karapçının oğlu. Nugaylar arasında kiyak ünvanı bir kişinin seyit olduğunu göstermektedir. Altın Ordu topraklarında Volga Nehri ile Ural Nehri arasındaki Türk yurdunda yaşamıştır. Kadir Kiyak, İslam'ın oğlu, Ural ve Volga nehirleri arasında doğmuştur. Kutlu Kiyak, Kadir Kiyak'ın oğlu, Kumkent'te doğmuş ve babası vefat ettikten sonra Kumkent'in hükümdarı olmuştur. Edigey, Kutlu Kiyak'ın oğludur. 1376 doğumludur. 1419 yıllarına ait Rus arşivlerinde kişinin kayıtları Seyit olduğunu göstermektedir. Altın Ordu devleti yöneticilerinden biriydi. 1411 veya 1419 yılları arasında savaş meydanında şehit olmuştur. Rusya'da çok ünlü bir kişiydi. Arşiv kayıtlarına göre Altın Ordu Hanı Toktamış'a Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan geldiğini açıklamıştır. Ve bu 17-19. yüzyıllara ait çok sayıda belgede yer almaktadır. Nurettin Edige'in oğlu Salbettin Ahmet soyundan 1412 veya 1419 yılında babası hala hayattayken savaş meydanında vefat etti. Vakkas Nurettin'in oğludur. Beyler bey olmuştur. 1447-48 yılında savaş meydanında şehit edildi. Musa Vakkas'ın oğlu Nugay Hanlığının kurucularından biriydi ve yıllarca han olarak görev yaptı. 24. İsmail Musaoğlu 1544'te Nugay Hanı'ydı. Bazı kayıtlara göre 100.000 kişilik bir ordusu vardı, 1563'te vefat etti. Din Muhammed, İsmail'in oğlu, Nugay Hanı Erken yaşta vefat etti. Yönetime kardeşi Seyit Ahmet geçti. 1563 ve 1578 yılları arasında Nugay Hanı olarak görev yaptı. İslam, Seyit Ahmet Muhammedoğlu, Nugay Hanı olarak 1584'te tahta geçti. 1587'de şehit edildi. Kasay, İslamoğlu, 1610-1627 Stavropol çevresinde kendi çiftliği vardı. Seyit olduğu biliniyordu. Sultan Murat, Kasayoğlu, 1622-1643. Nugay Hanlığının bölünmesi sonrasında kasay kolunun başıydı. Musab, Sultanoğlu, 1651. Aslan Hacı, 1713, Kasay ailesinde. Besta dağlarında yaşıyordu. Seyit olduğu herkes tarafından biliniyordu. Musa, Kasay kolunda. Bestan Aslanoğlu, 1780-90'da doğmuştur. 1886, Bestan şehri yakınındaki Beşdağ'da yaşamışlardır üç erkek kardeş Murzabek ve Aslanbek Arsanovlar aileleriyle yaşıyorlardı. Hacı Yusuf, Beslenoğlu, 1841. 1902'de Osmanlı toprağı olan Kafkaslardan hanımı Koşan'la birlikte haç farezesini yerine getirmek için Mekke'ye gitti ve orada vefat etti. Ömer, Hacı Yusuf'un oğlu, 1859. Kafkasya'da Bestau, Beş Dağlar çevresinde yaşadı ve 1902'de Bağlar'a göç etti. Yusuf Oktar Arslan. Sayın Adnan Oktar'ın babası evlilik cüzdanında ismi Yusuf Oktar Arslan olarak geçmektedir. Türkiye'de doğmuştur. Ve Adnan Oktar